Şey yapmaz değil mi? Huysuzluk.
Yok abi yapmazlar ama yanmıyor abi.
He?
Lamba yanmıyor mu?
Işıklar niye yanmıyor? Adı ne bunun?
Sefo diyorlar.
He?
Sefo.
Sefo.
Evet. Kızım, aşkım, gel aşkım.
Gel bakalım, gel bakalım. Bu şu bölgelerde değil mi?
Lan Ahmet, hallesene burayı bir.
Şişkinlikler.
Kabarık kabarık bak, fındık fındık.
Evet, ürtiker gibi sanki.
He. Hamile mi diyorsun baba?
Hamile mi? Gebe kaldı mı?
Vallahi bugün ayaklarından bana çakmaya geldiler. Adam hamile gibi diyor bana diyor geldi diyor.
O zaman strese sokma abi. Çarplar mı Allah?
Çaktın oldu.
Hmm.
Lastikle çakıyordu böyle.
Daha önce çiftleşti miydi?
3-4 ay önce, 3 ay geçti çiftleşti.
Hmm. Gel bakalım. O boyu bayağı yükselmiş boyu ya.
Kızım. Boyu yüksek ki. Kız çak aşkım gel.
Boyu yüksek de. Bu İngiliz herhalde.
Gel aşkım. Yok abi İngiliz bizi istemiyor. Arap.
Arap mı?
He.
Arap'ta genelde siyah olur renkler de.
Yok al al.
Oo, gel bakalım.
Kızım, kızım gel.
Gel. Gel.
Dobur dobur ya boynu.
Bu kaç yaşında şimdi?
Vallahi Mehmet Ali biliyor bunu. Kızım.
Bir yavru vardı sizde.
Yavru şey vardı. Tay var tay tay.
Gönderdiniz mi yavruyu? O duruyor mu?
O büyüdü dev gibi oldu. Hacı Kılıcı'nın oraya çiftleştirmeye götürdü 2 gün önce.
Aa, orada var mı cins?
Onda işte onun dölünü alacak hoca erkek yok.
Hmm.
Onun cinsi çok güzel.
Buna biniyordu herhalde. Mehmet Ali bindi at değil mi?
Ona biniyor ya. Yarın binecek herhalde. Yarın da biniyor. He onun bindiği at.
Hmm.
Vallahi bilmiyorum bir stresten de olabilir diyorsun hacı.
Evet, ne zamandan beri var o?
Abi 2 aydan beri var ya.
2 aydan beri değil mi?
Böyle ellesen dobur dobur derisi.
Biliyorum ya, bu biraz alerjik, biraz da ürtiker dediğimiz şey.
Kızım gel aşkım gel aşkım gel.
O suratındaki şey mi?
Gel.
Yular şey gem vuruyorlar ya.
He.
Değil mi? Onun şeyi.
He o şu burnun üstünde de.
Şu diğer tarafta da var.
Gel aşkım gel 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 gel. Gel kızım benim.
Oo, ne kadar boyu var bunun ya maşallah.
Maşallah kızıma maşallah kızıma. Abi şöyle dobur dobur bak.
Gel gel. Gördüm gördüm.
Kızım kızım kızım.
Gel. Gel bakalım.
Sefo Sefo. Aferin benim kızıma. Akıllı benim kızım.
Sefo gel.
Aşkım.
Gel bakalım.
Aşkım.
Evet.
Gel kızım gel.
Şimdi mantar diyor da mantar böyle olmaz ya.
Böyle bak ellediğinde kabarık kabarık.
Mantar biraz içi mantar şey olur, tamam mı?
Şiş.
Kızarık, sulu, sürekli böyle taze bir akıntı olur mantarda.
He.
Bu mantar değil.
Fındık büyüklüğünde şişlikler var.
Ha, ürtiker bu ya.
Bak orada da var bak.
Genelde alerjik olur.
2 aydan beri var ya.
Hmm.
Daha önceleri var da sanki çoğaldı gibi.
Çoğaldı mı diyorsun?
Hmm. Öbür tarafında daha çok.
Hmm.
Gel bakalım.
Bak. Görüyor musun bak boynunu?
Gördüm. Şey vurdunuz mu? Uyuz iğnesi falan bunlara.
Vallahi bir tane vurdu Ali.
Vuruldu değil mi?
Geçirmedi ama.
Bir kere mi vuruldu?
He.
Gel bakalım.
Kızım. Aşkım. Başka yerinde bak.